%10 sisteminden bahsetmişken en fazla %10 sistemine dair yaşanan sıkıntılardan bir tanesi paranızın %100'ünü veya hatta daha fazlasını harcamak. Benim etrafımdaki arkadaşlarımda da çok fazla gördüğüm noktalardan bir tanesi. %10 sistemini anlattığımda karşılaştığım en fazla eleştirilerden bir tanesi de bu zaten. Biz paramızın zaten %100'üyle zar zor yaşıyoruz. %90'ını nasıl yaşayacağız? Hatta %110'unu harcıyoruz. Kredi kartlarını harcıyoruz. Kredi alıyoruz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Hani biz nasıl %10'unu biriktirelim? Şimdi zamanında bu sıkıntıyı yaşamış biri olarak size söyleyebilirim ki bu sıkıntıdan kurtulmanız için yapmanız gereken ilk adım gelir ve giderinizi hesaplamak. Nedir gelir ve giderinizi hesaplamak? Maaşınız mı var? Maaşınızı gelire koyacaksınız. Herhangi bir kazancınız mı? Yatırım kazancınız mı var? Ne bileyim kira kazancınız mı? Bunu gelir kısmına yazıyorsunuz. Giderde kredi kartla para mı harcadınız? Bunu harcama kısmına yazıyorsunuz. Nakitle para mı harcadınız? Bunu harcama kısmına yazıyorsunuz. Ne bileyim ek bir gider mi oldu? Bunu harcama kısmına yazıyorsunuz. Tabii bunun farklı farklı çeşitleri var. Yani ben bunu yaklaşık 5-6 yıldır yapıyorum. Ben artık daha basit, daha sade bir yöntem kullanıyorum. Yani gelirim, işte maaşım, ek gelirim varsa o, yatırımlarımı yazıyorum. Ek bir kazancım varsa onu yazıyorum. Giderlere de kredi kartı harcamalarımı, nakit harcamalarımı ve ek bir giderim varsa onu, ek bir giderim varsa onları yazıyorum. Şimdi bu çok basit bir sistem. Bununla ilgili zaten işte internette bir sürü program var. İşte storelarda bir sürü program var. Uygulamalarda bir sürü programlar var. Bu programları yükleyebilirsiniz. Benim yaptığım bir Excel'den yapabilirsiniz ki benim tavsiyem Excel'den yapmanızı son derece basit ve güzel bir program yapabilirsiniz. Ama bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Çünkü hem birikim için hem de finansal özgürlük için, ki aslında programın asıl mantığı da budur. Sizi finansal olarak biraz daha özgür hale getirebilmek. Sizi finansal olarak biraz daha özgür yapabilmek aslında programın en büyük amaçlarından bir tanesi. O sebepten kesinlikle ve kesinlikle birikim konusunda gelir gider hesabı yapmanız gerekiyor. Ben bunu ilk defa 18 yaşına başladığımda harçlıkla yaşayan biriydim. Hani herkes gibi neredeyse. Ve ilk aylarda şunu yaptım. Size de ilk aylarda bunu tavsiye ederim. Bütün harcamalarınızı ve bütün kazançlarınızı, bütün kazançları bir yere yazarsınız. O çok basit işte. Babadan alınan harçlık, dededen alınan harçlık, bunları bir yere yazarsınız. Bu zaten çok basit. Ama bütün giderlerinizi teker teker listeleyin. Yani nedir bu? Sakız, dışarıda yemek, işte akbile verdiğiniz para. Bunların hepsini teker teker yazın ve bir listeye bakın. Bu listede sizin eksiltebileceğiniz herhangi bir şey var mı? Yani sigara kullanıyorsanız ne bileyim bir paket yerine yarım paket günde kullanabilir misiniz? Sigara kullanmıyorsanız dışarıda yemeği kısabilir misiniz? Ben 18 yaşındayken bunun hepsini listeledim.
Sonuçta şöyle acı bir şey gördüm ki yani ne olursa olsun ben eksideyim. Ne olursa olsun belli bir zarardayım ve bunun daha aşağısına inememem için nefes almıyor olmam <laughs> lazım. Hani herhangi hiçbir şey yapmıyor. Evde böyle durmam lazım. Evde böyle durursam anca hani zararda olmuyorum. Ama bu benim için çok önemli bir şeydi. Bunu sizin de yapmanız lazım. Yani ne kadar zararda olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. İnsanlarda şöyle bir nokta var. Sıkıntılı konularda yani işte aylık kayıplarınız, aylık ne kadar zarar ettiğiniz, yani ona benzer şeylerden insanlar bunları görmek istemiyor. Ama siz eğer bunları görürseniz, yani bu ay şu kadar zarar ettim derseniz en azından kafanızda şöyle bir soru oluşuyor. Ben bir dahaki ay kazanç sağlamak için ne yapabilirim? Benim şu anda finansal bir sıkıntım var, ekonomik bir sıkıntım var. Ben bu sıkıntıyı gidermek için ne yapabilirim? Bunu düşünmeniz lazım. Ben de 18 yaşındayken dediğim gibi oturdum, bu listeyi yaptım. Listenin sonucunda baktım ki zarardayım. Ondan sonra yaptığım ilk şey bir ek işe girmek oldu. Ek işe girdim. Ek işte kazanç sağladım ve borçlarımı yavaş yavaş kapattım. Ha, çoğu arkadaşım gibi ben de ya para kaybediyorum deseydim şu anda hani o borçlar hala belki de benimle gelmeye devam ediyordu. Çünkü dediğim gibi bu tamamen bir bakış açısı. Bunu sizin sağlamanız lazım. Bunun dışında yani şu da unutulmaması lazım. Bu çok fazla unutulan noktalardan bir tanesi. Çok yüksek kazanç sağlamak aynı zamanda çok zengin olmak anlamına gelmiyor. Yani birçok doktor, birçok avukat, birçok CEO şu anda borç batağı içinde yüzüyor. Neden? Şundan dolayı. Aylık kazançları 20 bin, 25 bin, 30 bin lira tamam. Belki 100 bin lira olanlar var. Ama adamın aylık harcaması da o seviyede. Aylık 25 bin lira, 30 bin lira harcayan insanlar var. İşte ve o insanlar her ay aldığını harcıyorsa ve hatta üzerine harcıyorsa o insanlar uzun vadede zaten çok zengin olamıyor. O sebepten çok fazla para kazanan bir insan dahi olsanız sizin gelir ve giderlerinizi hesaplamanız lazım. Buna dair birçok hikaye var. Ama benim en sevdiğim hikayelerden bir tanesi arkadaşımın ailesinin başına geldi. Arkadaşımın babası son derece güzel para kazanan biriydi. 15 bin lira, 20 bin lira gibi paralardan bahsediyoruz. Bu para kazanan aile dedi ki biz ev alalım. Mortgage'la eve girelim dediler. Son derece doğal. Sonra tam imzalar atılacakken baba dedi ki ben bir hesap yapmak istiyorum. Gelir gider hesabımızı hiç yapmadık. Acaba biz ne durumdayız dedi ve 20 bin lira kazanan adamı gördüler ki 22 bin liralık harcama varmış. Şimdi sizin için benim için çok saçma geliyor. 22 bin lira nasıl harcayabilirsin diye ama kredileri var. Kredi kartları var. Ailenin harcamaları var işte çocuğunun özel okul masrafı, işte diğer o çocuğunun işte ne bileyim benzini, osu, busu, şusu. Yani dediğim gibi havuz büyüdükçe, kazandığınız para havuzu büyüdükçe harcamalarınız da büyüyor. Asıl sıkıntı orada. Ve bu aile eğer o imzayı atsaydı 20 bin lira kazanıp 22 bin lira harcarken bir de mortgage'a 5 bin lira verecekti ve 27 bin lira olacaktı. Yani ne kadar fazla kazandığınızın parası olarak, finansal olarak özgürlüğünüzle çok bir alakası yok. O sebepten çok büyük paralar kazanmak sizi finansal olarak özgür yapacak anlamına gelmiyor.
Bu sebepten dediğim gibi yapabileceğiniz birikim konusunda yapabileceğiniz ilk konu gelir ve giderinizi hesaplamanız. Ne kadar geliriniz var, ne kadar gideriniz var, bunları hesaplayın. Eğer eksideyseniz buna dair ne yapacaksınız, ne yapabilirsiniz? Bunu ilerleyen haftalarda konuşacağız. Ek gelir konusunu konuşacağız. Ek gelir konusunda ne yapabiliriz? Ondan bahsedeceğiz.